Dediğim gibi arkadaşlar şu an e, konumuz kutu açılışı oldu. Biraz konuyu dağıttık affınıza sığınarak. Ama değinmeden de geçmek istemedim dostlarım. Gerçekten e, paylaşmak istedim sizinle. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen videolarımdan, kanalımdan desteğinizi esirgemeyin. E, fikir ve görüşünüz varsa yazın arkadaşlar. Yoksa dahi bir kalp, bir nokta, e, bir teşekkür yazarsanız bunlar bizim için çok değerli. Çünkü bu videolar sizlerin desteğiyle, sizlerin beğenip paylaşmanızla, yorum, fikir ve görüşlerinizi yazmanızla varlığını sürdürüyor. Lütfen videolarımdan, kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın değerli dostlarım. Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu mikroskop kamera arkadaşlar. Bu kameranın yazılımı nasıl indirilir, kurulumu nasıl yapılır?